İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun YSK üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davadan siyasi yasak ve hapis cezası kararı çıkması sonrasında Çorum'da çok sayıda vatandaş İmamoğlu'na destek için toplandı.
Işık varsa sonunda yolda dönmeye değer.
Çorum Emek ve Demokrasi Platformu tarafından Kadeş Barış Meydanı'nda basın açıklaması düzenlendi.
Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Basın açıklamasına CHP Kadın Kolları Başkanı Kamile Anar, İl Genel Meclis üyeleri ve CHP Belediye Meclis üyeleri de katılarak destek verdi.
AKP halka hesap verecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Basın açıklamasını okuyan Emek ve Demokrasi Platformu basın sözcüsü ve CHP Belediye Meclis Üyesi Avukat Ahmet Özdel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen cezayı ve siyasetten yasaklılık kararını kınadıklarını dile getirdi.
Ülkemizi yönetenler her gün yeni bir yalanı söyleyerek halkı kandırmaya, iktidarlarını devam ettirmeye çalışmaktadır. İktidarın son günlerde söylediği en büyük yalan, ülkede bağımsız bir yargının var olduğuna ilişkindir. Adalet Bakanı yargımız bağımsızdır, masum ise insanlar beraat eder diyor. Gerçek böyle mi? Tabii ki değil. Adalet Bakanı yargı bağımsız derken Ekrem İmamoğlu davasının eski hakimi Hüseyin Zengin ne diyor bakalım? Diyor ki sürgüne giden hakim, İmamoğlu'na 2 yıldan fazla ceza vermeyeceğim için beni Samsun'a sürgün ettiler. Yani dünkü karar verilmeden önce bu kararın ne olacağını sürgüne gönderilen hakim söylemektedir. Mahkemelerde görev yapan hakimler kendilerine baskı yapıldığını, kararların iktidar tarafından verildiğini söylemektedir.
Özdel, bugüne kadar siyasiler hakkındaki verilmiş tüm kararlar hukuk dışı ve akıl dışıdır. Bu dava Türkiye'de yargının içine düşürüldüğü durumu bir kez daha göstermiştir ifadelerini kullandı.
Bugüne kadar siyasiler hakkında verilmiş tüm kararlar hukuk dışı ve akıl dışıdır. Bu davalar Türkiye'de yargının içine düşürüldüğü durumu bir kez daha göstermektedir. Bu kararlar Türkiye yargısı adına utanç vesikasıdır.
Sivil toplum örgütlerinin bazı temsilcileri de yaptıkları açıklamada İmamoğlu'na desteklerini açıkladı.
16 milyon insanın iradesinin nasıl gasp edildiğini, 16 milyon insanın içerisinde değişik siyasi partilerden, sendikalardan, örgütlerden oy veren insanların Ekrem İmamoğlu nezdinde nasıl gasp edildiğini görüyoruz. Ama biz bunlara yabancı değiliz. Daha önce belediyelere kayyum atayanlar, üniversitelerde rektörlere kayyum atayanlar, işçilerin grevlerini yasaklayanlar, daha 3 gün önce iki fabrikada iş grevini yasaklayanlar, Türkiye'nin güvenliğini sarsıyor diye yasaklayanları tanıyoruz. Hepimiz farklı görüşlerde olabiliriz. Anlayışımız farklı olabiliriz. Ama bizim tek bir hedefimiz vardır. Bu gerici, bu faşist iktidarı yıkacağız. Halkın iktidarını kuracağız.
İmamoğlu'na destek için toplanan vatandaşlar, hükümet istifa, her şey çok güzel olacak, hak, hukuk, adalet sloganları attılar.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Faşizme karşı omuz omuza!
Açıklamanın sonunda CHP'liler üzerinde hak, hukuk, adalet için birleşelim yazan pankartı açarken, Emek ve Demokrasi Platformu da halkın iradesine sahip çıkıyoruz yazan bir pankart açtı.